Hükümetin başı bildiğiniz üzere Sayın Cumhurbaşkanımız. Bugün yirmi dokuz Ekim vesilesiyle İstanbul'da Vahdettin Köşkü'nde Türk donanmasını selamladı. Sayın Cumhurbaşkanımıza bir hatırlatma yapmak istiyorum. Cumhuriyet ilan edildiğinde Vahdettin yoktu. Kurtuluş Savaşı verilirken her gün gözleriniz yaşlı bir şekilde andığınız padişahlar yüzünden donanma yok edilmişti. Ve nerede selamlama yapılıyor? İstanbul'da. Sevr'i Osmanlı imzaladığında bu topraklarda İstanbul'da yoktu. Yani siz bugün iktidarınızı saraylarından selamladığınız insanlara borçlu değilsiniz. Siz iktidarınızı ömrünün yarısından fazlasını cephelerde geçiren, bu millet için canını ortaya koyan ve kazandığı zaferler sonrasında Türk milletine Cumhuriyeti armağan eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e borçlusunuz.